Merhaba sevgili Atasever Hayat ve Eğitim kanalı izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplanan A K Parti M Y K toplantısında normalleşme adımları ele alındı. Bu kapsamda camilerde ilk etapta cuma namazları topluca kılınacak. Cami dışında kılınması planlanan cemaatle namaz on iki Haziran'da başlayacak. Cuma namazları cemaatle on iki Haziran'da kılınacak. Dört aşamadan oluşan normalleşme adımlarının ikinci aşamasında sokağa çıkma kısıtlamalarının kademeli olarak kaldırılması planlanıyor. altmış beş yaş için serbest gün sayısı artacak. Kafe ve lokantalar belli sınırlamalarla hizmet verecek. Camilerde cuma namazının dış mekan ile birlikte topluca kılınmaya başlaması on iki Haziran olarak değerlendiriliyor. Cuma namazında fiziki mesafe ve maske zorunlu olacak. Kütüphaneler Haziran'da açılacak. Umre'nin ise Eylül'de yapılması planlamalar arasında yer alıyor. Kütüphanelerin de Haziran'da açılması planlanıyor. Spor müsabakalarının da seyircisiz olarak başlaması planlanıyor. Pandemi hastanelerinin sayıları azaltılacak. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.